Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Evet, bu köprüden önce son çıkış, son uyarı, bu projeyle ilgili son videoyu yapıyorum. Çünkü yeni bilgiler elde ettim. Ee, Biraz daha netleşti airdrop fırsatı ve cidden binlerce dolaresli genelde başlıklar attığım projelerden on tanesini atıyorsam hani beşi altısı tutuyor, üç dördü boş çıkıyor falan filan. Ama bu e, gayet de binlerce dolares kazandırabilecek ama tabii ki uğraştıracak, yani bayağı zaman ayırmanız gerekecek e, bir projeydi. Neydi? Zaten şurada üç gün önce bile videosu mevcut, sosovalue. Bunun çok Telegram'lı sohbetten sorusu geldi, Twitter'dan geliyor falan filan. Dedim tamam, son kez bir kere daha videosunu yapayım. E, tekrar e, bugün bunu anlatacağım size. Neden? Çünkü yeni bilgiler var. E, ne kadar airdrop dağıtacağı var falan var oğlu var. Bunu bir daha anlatayım. Ücretsiz, cebinden para harcamadan e, hakikaten binlerce dolara yakın, belki binlerce dolar istediğimiz iki K, üç K, dört K bile kazanabileceğin bir projeden bahsediyorum. Ama tabii ki uğraşırsan, emek verirsen. Şimdi gelin tekrar şu Soso'nun üzerinden son kez geçelim. Bir daha da videosu olmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, son bilgileri de size aktarayım. Ha ne olur? Yeni bilgiler olursa da e, şurada zaten benim bütün kanallar var. Twitter, o bu, Telegram duyuru vesaire hepsi burada var. E, Twitter'dan falan bilgisini geçerim. E, duyurudan da e, mutlaka aynı bilgiyi oradan da geçiyorum. Ha, aklınıza takılan sorular vesaireler yine olursa sohbet kanalımıza da beklerim. Oradan gelirsiniz, sorarsınız. Bilen arkadaşlar illaki yardımcı ola-, olur size. Şimdi evet, gelelim ne oldu? Yeni son bilgiler ne? Hem de bir de şunu da göstereceğim. Kendi hesabımdan giriş yaptım. Ee, ben videoyu çektikten sonra oluşan istatistikleri de size birlikte anlatacağım ki siz de daha iyi anlayın diye. Şimdi aslında bu projeyle ilgili e, sıfırdan bilgi vermeyeceğim. Dediğim gibi şurada ikinci videosu var. E, şurayı izleyebilirsiniz ki burada bir de Sodex testneti var. Onu da tekrar bu videoda söylerim. E, katılmayanı net üzerle başlayacak ilk videosu üç hafta önce yayınlamışım arkadaşlar. İlk buradan da başlayabilirsin. Şu an çünkü girdiğinde benim anlattıklarım ha, ne diyor bu falan dersen ilk videosu burada. İkinci videosu burada ve üçüncü videosu da işte pazartesi günü geliyor olacak. Şimdi gelelim tekrar şu sayfaya. Şimdi Soso'da zaten arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ee, şu X P'yi topluyorsunuz. Birinci yapmanız gereken şey buydu. Ee, tabii ki cüzdanınızla kayıt oluyorsunuz. Bütün sosyal medyalarınızı bağlıyorsunuz. Varsa her, her şeyinizi bağlıyorsunuz buraya. Ee, hep